Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, bugün sizler için yine sizlere özel çok güzel bir bakımla sizin karşınızda olacağım arkadaşlar. Evet, bugünkü konumuz. Hep siz düşünüyorsunuz. Aklımdaki kişi, aklımdaki kişi. Bakalım aklınızdaki kişinin aklınızdaki siz misiniz? Ne yapıyoruz? Aklımdaki kişinin aklında mıyım sorusuna cevap arıyoruz benim özel melek kartlarımla. Evet, haydi bakalım bakalım. Birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle. Kartlarımı tabii ki öncelikle YouTube kanalımın o çok kıymetli, çok değerli abonelerine, tabii ki gönüldaşlarıma diyorum, gönül arkadaşlarıma. Ay kartlar nasıl hemen döndü, bak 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 haberle geliyor arkadaşlar. Tabii mesajı ben gördüm, söylemeyeceğim. Evet, <laughs> sonra o muhtemelen o kartlar gelecek zaten. Evet arkadaşlar, öncelikle YouTube kanalımın çok değerli abonelerini niyet alıyorum. O değerli gönüldaşlarımı, sizleri tabii ki kolektifime dahil ediyorum. Ve tabii ki diğer kanallarımın aboneleri, güzel yorumlar ve beğeniler bırakanları ve danışanlarımı ve tabii ki arkadaşlarımı ve dostlarımı. Niye böyle ayırarak kolektifime dahil ediyorum arkadaşlar? Biliyorsunuz yani kanalıma abone olmak zor bir şey değil. Abone olmadan izliyorsunuz. Alma verme dengemiz bozuluyor. Haliyle biz sizden bir şey beklemiyoruz ki orada yani bir tıka basıp abone oluyorsunuz. Bir de bildirim açıyorsunuz. Bu kadar yani. Bunu da bir zahmet yapıverin ne olur yani. 4-5 milyon izlenme olup da bu kadarcık böyle aboneyi ben hak ettiğimi düşünmüyorum açıkçası. Biliyorum sizler de aynı düşünüyorsunuz benimle birlikte. Ne yapalım, hayırlısı olsun. O zaman ben de böyle bir kendi adıma önlem aldım. Ben de diyorum ki sadece takipçilerimi, güzel yorum yapan, beğeni yapan izleyicilerimi, danışanlarımı, gönül dostlarımı kolektifime dahil ediyorum. Ve o şekilde de niyetimi aldım zaten karıştırırken de. Böyle kodladım kartlarımı ve arkadaşlar haydi bakalım bakalım birim ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğimle kartlarımı sizlerin adına şöyle bir karıştırdıktan sonra, size niyet aldıktan sonra Rezone olmanız adına da şöyle bir sizlerle baş başa bırakıyorum. Evet arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi önce can, sonra canan. Önce kendinizi niyetliyorsunuz, sonra da aklınızdaki kişiyi niyetliyorsunuz. Eşiniz, ex eşiniz, ex partneriniz, flörtünüz, yasak ilişkiniz, karmaşık ilişkiniz, platoniğiniz, artık her kimse aklımdaki kişinin aklında mıyım? Yani o da, ben o kadar ona takıntı yaptım, o kadar düşünüyorum. Acaba o da beni düşünüyor mu? Değil mi? Bu kadar basit yani. Sorumuz bu arkadaşlar. Bakalım benim özel melek kartlarımdan nasıl cevap gelecek sizler için. Evet arkadaşlar, hemen odaklandınız, rezone oldunuz, hissediyorum, o enerjiyi alıyorum sizden. Bütüne, kolektif, genel bir açılım olduğunu unutmuyoruz. Eğer ki bireysel danışmanlık almak isterseniz de benden 0544 405 57 90 WhatsApp hattımdan bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca tabii ki Tarot'un Alt Kraliçesi Makbuş Abla Instagram hesabımı ve tabii ki Tarot'un Kraliçesi TikTok kanalımızı da takip etmeyi unutmuyorsunuz. Anlaştık mı? Evet, ayrıca bunların linklerini ve tabii ki telefon numaramı da videolarımın altına bırakıyorum arkadaşlar. Diyerek hemen kartlarımı çekmeye başlıyorum. Ay, ben hep buradan başlıyorum. Bu sefer buradan başlayacağım. Öyle geldi içime. Evet. Biraz da bu taraftan başlayalım. Evet. Haydi bakalım bakalım. Aklımdaki kişinin ben de aklında mıyım? Değil mi? Sorumuz bu. Evet, bakalım bize nasıl mesaj gelecekmiş. Evet, İnşallah güzel mesajlar almaya niyet alıyorum arkadaşlar. Şöyle aslında ilk etapta bunu bir deste seçimi yapsam acaba diye düşündüm. Sonra kolektife daha faydalı olacağını düşündüğüm için bütünden açılım yapma kararı verdim. Evet, biliyorum uzun zamandır deste seç yapmıyorum, özlediniz. İnşallah bundan sonraki videomuzu deste seç olarak düşünüyorum. Evet, sanırım yeter dediler bana, yeter. Evet. Böyle iç sesim tabii. Ay dediler deyince de kim dedi demeyin yani, iç sesim arkadaşlar. Biliyorsunuz ben hissiyatıma göre kartlarımı alıyorum. Evet. Haydi bakalım bakalım, şöyle güzel enerjimizi de gönderelim. Bakalım aklımdaki kişinin aklında mıyım sorusuna benim kartlarımdan nasıl yanıt alacağız bakalım. Evet, ben de heyecanla bekliyorum sizler gibi.
Bu arada düşen kartlarımdan, pardon açılan kartlarımdan gelen oldu mu diye bakıyorum. Evet, birisi geldi. Şimdi diğeri şeydi arkadaşlar, yeni başlangıç kartı. Vallahi bu böyle geldi. Aslında içimden çevirmek geldi ama mecburen böyle koyacağım. Neyse o. Şimdi arkadaşlar düşen kartlardan bir tanesi İmparatoriçe'ydi. Yani açılan kartlardan karıştırırken şimdi eminim merak ettiniz. Diğeri de yeni bir başlangıç kartıydı. Evet, güzel, en azından güzel mesajdı. Şöyle söyleyebilirim. Evet, hala sizi bereketli, verimli olarak görüyor aklınızdaki kişi. Hani açılan kartlarla başlamak istiyorum. Belki de onun hayatında olmadığınızdan beri eğer ki dargınlık ya da kırgınlık var ise bu bereketten ya da verimden kendisini yoksun hissettiğini ve tekrar yeni bir başlangıç adına da kafasına bir düşünceler olduğunu verdi zaten. Kartları daha karıştırırken o kartların dönmesi demek zaten size otomatikman o mesajla başlaması demek. O yüzden dolayı da bunları açıklama gereği duydum. Evet arkadaşlar, şimdi niyetlediğiniz kişiyle bağlantılı o kadar darlanıp bunu almışsınız ki hatta zaman da verebilirim. Geçtiğimiz 5 saat, 5 gün, 5 hafta, 5 ay içi, 5. ay ya da 5'li bir tarihten beri sanki böyle bir kaosun içinde, sanki böyle bir çemberin içinde dönüp duruyorsunuz. Hatta belki de diyorsunuz ki ya ben bu kişiyle, işte ben bu eril enerjiyle ya da ben bu dişil enerjiyle başlıyorum aynı noktaya geliyorum, başlıyorum aynı noktaya geliyorum. Biz bir türlü böyle bir gıdım bile ilerleyemedik. Niye böyle oluyor? Niye gene dönüp dolaşıp gene başa sardık biz? Muhabbeti ya da kafası içerisinde olabilirsiniz. Aynı zamanda ile bakın şimdi burada o kadar enteresan iki kart yan yana geldi ki bir tanesi iletişim halinde, bir tanesi iletişimsiz. İletişim yok. Şimdi iletişimi olanlar da var şu an niyetli alanlar içerisinde, iletişimi kopuk olanlar da, yani tamamen iletişim kesmiş olanlar da var. Şimdi burada her iki tarafı da baz alarak her iki tarafa da gelecek mesajları okumak istiyorum. Bak, görüyor musunuz kalbimin temizliğini ya? Ben ne dedim daha kartları seçerken? Ben ilk etapta deste seç yapmak istiyordum ama sonradan vazgeçtim. Bütüne yapacağım dedim ama kartlar kendi kendine ayırdı. Bakın, biri iletişimli, biri iletişimsizlik. İletişimsizlik. Yani kartlar kendi içinde böl bizi dedi yani. O yüzden de her iki taraf için konuşacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum.
İlişkinizle bağlantılı konuşmak istiyorum. Şu iletişimi olmayanlarla başlamak istiyorum. Bir kere iletişimi olmayanlar geçtiğimiz onlu zamandan beri iletişimleri yok. Hatta onlu ve dokuzlu zaman diyeceğim burada. İşte ayın 19'u olur, ayın 9'u olur, işte 19'u 29'u olur ya da 9 gün, 9 hafta, 9. ay gibi ya da bu onlu bir zaman. Bak hem 10 hem 9 geldi burada. Şimdi bu zamandan beri iletişiminiz yok, kopuksunuz ya da kırgınlığınız var. Şimdi aklınızdaki kişi aslında sizinle hala güçlü bir bağ sürdürüyor. Yani bir şekilde daha sizden tam anlamıyla kopmamış arkadaşlar. Zaten ki o açılan kartlar hani vardı ya karıştırırken gelen. O açılan kartlarda yeni başlangıç, yine hala sizi verimli ve imparatoriçe olarak gördüğünde söylemiştim ya. Bunu sizin için baz alabilirim. Çünkü gerçekten iletişimi olmayanlar da aklınızdaki kişinin aklında bu şekilde varsınız. Şimdi iletişimi olanlar için ki zaten çok güzel bir şekilde hemen onun altında gelen sürpriz mutluluk geldi. Evet, birbirinize karşı takıntılı ve saplantılı bir ilişkiniz var. Sürprizlere açık olun diyor. Bak iletişim olanlara çok güzel mesajlı geldi. Eğer yeni yeni de iletişime geçtiyseniz eğer ki sürprizlere açık olun. Bak iletişimi olanlar aklınızdaki kişi, aklımdaki kişinin aklında mıyım sorusuna aklında olmayı bırakın. Size yani sürprizlerle gelmek istiyor. Aynı siz nasıl ona takıntılıysanız o da size takıntılı diyor burada. Bak iletişimi olanlar için. Şimdi biz geri kalanını şu iletişimi kopuk olanlar için yapalım. Çünkü iletişimi olanlar cevabını hemen kestirmeden aldı. Çünkü net ve bariz belli yani. Sizin kadar, sizin düşündüğünüz kadar aklınızdaki kişi de sizi düşünüyor. Güzel. Yeni başlayanlar için de aynı. Hani bir süre ayrı kaldık, tekrar yeni yeni görüşmeye başladık diyenler için de aynı bu cevabım. Anlaştık. Şimdi gelelim şu iletişimsizlere. Bak bu iletişimsizlerde şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi bir kere bak birinde imparator enerjisi, birinde imparatoriçe enerjisi geldi. Yani burada der ki siz onun varlığından güç alıyormuşsunuz. Onun da sizin varlığınızdan güç aldığına inanıyormuşsunuz. Bu yüzden dolayı da belki de ciddi anlamda bir takıntı yapmışsınız, bir saplantı haline getirmişsiniz bunu. Yani asla benden başka hiç kimseyle olamaz, ben ondan başka hiç kimseyle olamam, yapamam gibi. Belki de körü körüne bir saplantıyla gidiyorsunuz burada. Şimdi bu sizin hissiyatınız.
Gelelim aklınızdaki kişiye. Şimdi aklınızdaki kişi aslında zaman zaman size karşı bir harekete geçmek istemiş. Ama ve lakin bak burada diyor ki sen bana hırs ve kıskançlık dolu davranışlarla geldin. Çok hırs yaptım. Belki de güzel gidecek, şanslı gidecek bir ilişkide şanssızlıklar yaşadık. Ha bir de araya giren hainlikler ya da ihanetler söz konusu oldu. Bir de bu yetmiyormuş gibi işte sen bir terk ettin, ben bir terk ettim. Yani bir sen benden ayrıldın, bir ben senden ayrıldım. Böyle bir gitgeller bilmem ne, bunlar ne oldu? Bir de aramıza yalanlar girdi. Haliyle de bir sürü sıkıntılar yaşadık. Biraz da tabii ki tüm bunlara sebep ne oldu? Güvensizlik ve korkular oldu. Benim de sana karşı böyle güvensizliklerim var. Seninle bağlantılı hala emin olamadığım bir şeyler var. Çünkü sen beni işte üzdün, mutsuz ettin, işte gitmekle tehdit ettin ya da hırs yaptın, kıskançlık yaptın, boğdun beni gibi gibi düşünceler içerisinde. Çünkü bak burada gelen kart diyor ki güneş kartı ters geldiği zaman neydi? Soğukluk ve mesafeydi arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişi evet belki sizinle çok güzel bir birliktelik düşünüyordu. Belki de evliliğe bile gitmeyi düşünüyordu ya da ciddi bir ilişki ya da adını koymak istiyordu. Daha gençler için söylüyorum bunu, hani daha yolun başındakiler için. Ama ve lakin burada bunun ters gelmesi diyor ki beni diyor bütün bu hevesimden, bütün bu isteğimden soğuttun diyor. Yani aklınızdaki kişinin siz aklınızdasınız ama bu şekilde aklındasınız. Ha, bunların haricinde takıntısı var mı? Evet, bak ben diyor evet aklımda ve kalbimde seni hala öldüremedim, bitiremedim. Evet, belki aramıza hainlikler girdi, belki ihanet girdi. Şimdi ben ihanetle ilgili arkadaşlar bireysel seanslarımda da hep bunu söylerim. İlla bir kadın bir erkek değildir arkadaşlar. İhanetin çok çeşitli boyutları vardır. Tabii ki en başta bizim literatürümüzde İhanet böyle algılanıyor. Ama ve lakin şimdi bakın biriyle bir yola çıkarsınız, sizi yarı yolda bırakır. Size ona güvenir, ona inanır, işte ona göre bir plan yaparsınız. Pat sizi satar, siz böyle el elde baş başta kalırsınız. Bu da bir hainliktir, ihanettir. Ya da ne bileyim sizin ona en çok ihtiyacınız olduğu anda pat arkasını döner gider. Hop sen kalırsın ortada, ne olur? Bu da bir hainliktir, ihanettir arkadaşlar. Öyle düşünsenize bakın. Düşündüğünüz zaman ihanet çok geniş bir kavramdır. O yüzden dolayı da hani belki başka bu tarz ihanetler de geçmiş olabilir aranızda. Bundan kaynaklı da Karşınızdaki kişinin tamamen böyle şu yalanların biteceği, işte o ilişkinizdeki o şanssızlıkların biteceği, belki de fikirsel ya da tensel sıkıntılar yaşadıysanız, bakın tensel ve fikirsel diyorum, ayrılıklar ya da sıkıntılar yaşadıysanız bunların bittiği zaman, bak bittiği zaman, çünkü bak sen benim hala kafamda belirlisin diyor, bak bir şekilde varsın bütün bunlara rağmen diyor. Bir şekilde sen benim kafamda varsın. Niye? Çünkü sen bana hep iyi niyetli davrandın, vicdanlı davrandın, merhametli davrandın. Yani ben senden hani sıkıntılı bir ilişkide yaşasam her zaman senin iyi niyetini, vicdanını, merhametini ya da benimle olan ilişkinde bana karşı olan duygularının gayet de net farkındayım. Evet, yeniden bir doğuş, yeniden bir başlangıç. Çünkü ölüm bizim inancımızda nedir arkadaşlar? Bir hayat biter, bir hayat başlar. Yani zaten bu kart yeniden doğuşu simgeleyen bir karttır. Artık az çok biliyorsunuz kartlarımı da. Ve yeniden doğuş düşüncesi var aklınızdaki kişinin. Ama ve lakin dediğim gibi şu iletişim kesikleri için söylüyorum özellikle. İşte bu sıkıntıların bir nebze olsun aranızdan çıkması lazım. Ya da bu güvensizlik ve korkularının aklınızdaki kişi tarafından bitmesi lazım. Tamam, anlaştık. Evet, benim gördüklerim bunlar arkadaşlar. İnşallah hepinizin gönlüne göre olur. Durun, daha bitmedi. Hemen kaçıp gitmeyin. Bak burada ondan sonra ben kartları toplarken kapatanlar var biliyorum. Onları da öğrendim. Geldi bana haberi. Şimdi bakın, burada çok güzel bir kart destem var arkadaşlar. Bu kartların enerjisine hayranım. Çok güzel bir enerjisi var. Şimdi ben bu kartları sizlere, sizlerin adına yine kendi kolektifime niyet alarak çekmek istiyorum. Şimdi buradaki sorum şu. Ben ne dedim? Aklımdaki kişinin aklında mıyım sorusuna cevap aradım değil mi? Şimdi ne yapıyorum? O aklınızdaki kişi size ne söylemek istiyor? Bakın, aklınızdaki kişi size ne söylemek istiyor sorusuna niyet alıyorum. Ve şöyle içinden bir kart çekiyorum. Aa, çok enteresan, kartlar iki tane geldi ama ben... Aa, bakar mısınız? Kartı çekemiyorum. Ay çok enteresan. Şöyle alıyorum ve üstündekini alacağım. 3 tane bir tane gelmiş ama üstündekini alacağım arkadaşlar. Evet, aklımdaki kişi bana ne söylemek isterdi diyorum. Evet, seninle olmak için herkesle savaşırım dermiş arkadaşlar. Böyle de bir mesaj geldi.
Bu kart destesinden çok güzel enerjili kartlar çünkü. Bunu da sizinle paylaşmak isterim. Aklınızdaki kişi dermiş ki seninle olmak için herkesle savaşırım dermiş. Demek ki onun da savaşması gereken ya da aşması gereken kendi içinde ya da çevresinde bazı zorlukların mesajını da böylece almış olduk. Evet arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için, hele hele o güzel yorumları yazdığınız için. Bu arada burada kısa bir şey daha söylemek istiyorum. Ay ben bugün vallahi böyle bir sizinle sohbet edesim varmış demek ki. Ay arkadaşlar ben ne kadar mutlu oldum biliyor musunuz? Şimdi benim kanalıma abone olan, Instagram'da takip eden, ya ilişkisi olan çiftler var biliyor musunuz? Ay çok tatlışlar ya. TikTok'ta da aynı şekilde işte ne bileyim flört edenler, efendim çiftler, ay evli bir çift de var. Yani çok mutlu oldum. Gerçekten çok mutlu oldum. Çok tatlısınız, harikasınız. O yüzden özellikle buradan onlara teşekkür etmek istedim. Hele hele böyle Instagram'da bazen böyle tatlış tatlış birbirleriyle atışıyorlar falan, çok hoşuma gidiyor. Çok teşekkür ederim. Ya ne mutlu bana. Çok güzel bir şey bu. Hoşuma gitti. O yüzden de paylaşmak istedim. Ay neyse. Evet, hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.